Herkese merhaba, ben RADAAR'dan Mustafa Ercan. Bu videoda yapay zeka asistanı özelliğimizle içerik yaratma süreçlerinizi nasıl kolaylaştırabilirsiniz size onu aktarmaya çalışacağım. Fakat ilk defa YouTube kanalımıza geliyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her hafta yayınladığımız eğitim videolarından hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız RADAAR'ın arayüzüne geçelim ve yapay zeka asistanıyla nasıl kolayca içerikler üretebilirsiniz hep beraber inceleyelim. Yapay zeka asistanını kullanmaya başlamadan önce yapmanız gereken ilk şey ayarlara gitmek ve buradan entegrasyonlara gitmek ve favori sağlayıcınızı RADAAR'a entegre etmek. Bunun için ekle butonuna tıklamanız ve listeden seçebileceğiniz favori sağlayıcınızı eklemeniz yeterli. Şu anda OpenAI, DeepAI, TextCortex AI gibi birçok sağlayıcıyla entegrasyon seçeneği sunuyoruz. Bunlardan birine tıkladığınızda bu entegrasyona bir isim verebilir ve bu sağlayıcının panelinden aldığınız erişim anahtarını buraya yapıştırıp ekle diyerek entegrasyonu sağlayabilirsiniz. Bütün bu sağlayıcılarla ilgili tek tek eğitim videoları hazırladık. Nasıl erişim anahtarı alabileceğinize dair. Onları inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben burada birçok sağlayıcıyı kendi hesabıma bağlamış durumdayım. Bu sağlayıcılardan bazıları sadece metin üretmeyle alakalı özellikler sunarken bazıları OpenAI gibi, DeepAI gibi hem metin üretme hem de görsel üretme, metinden görsel üretme özellikleri sağlıyor. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra yapay zeka asistanını işlerinizde kullanmaya başlayabilirsiniz. Yapay zeka asistanı dediğimizde aslında bir özellikler setinden bahsediyoruz. Bu özellikler seti içerisinde de 5 tane temel özelliğimiz var. Bunlardan ilki metin üreticisi. Yani bir içerik oluştururken metninizi yazabildiğiniz alanın hemen yanında metin üreticisi ikonunu göreceksiniz. Bu ikona tıkladığınızda metin üreticisi açılacak. Bu alan açıldığında aşağıdaki bölümden bağladığınız yapay zeka servisini birini seçebilirsiniz. Buradaki sağlayıcıyı seçtikten sonra eğer bu sağlayıcı birden fazla model seçeneği sunuyorsa bu modellerden birini de seçebilirsiniz. Örneğin OpenAPI, GPT-3, GPT-4, Text DaVinci gibi modeller sunuyor. Ben şu anda Text Cortex'i seçeceğim. Çünkü Türkçe'de daha iyi sonuçlar veriyor.
Metin üreticisinin iki modu var. İstek tasarımcısı ve serbest yazım. İstek tasarımcısında tek yapmanız gereken konunuzu yazmak. Örneğin İstanbul diyelim. Ve oluşturulacak metnin dilini seçmek. Gündelik, arkadaşça, yardımcı, komik, arkadaşçayı seçelim. Ve oluşturulacak metnin uzunluğunu seçmek. Orta, kısa, uzun gibi. Uzunu seçelim. Bu metne hashtagleri dahil etsin mi, eklesin mi? Bunu seçebiliriz. Ve son olarak da çıktı dili, Türkçeyi seçiyorum. Bu dil şu açıdan önemli. Siz buraya konunuzu Türkçe yazabilirsiniz ama çıktısının İngilizce olmasını isteyebilirsiniz. Şimdi oluştur diyorum. Evet, metni oluşturdu. İstanbul, kültür, tarih ve nefes kesen manzarasıyla her zaman göz kamaştırıyor. Modern yaşama, tarihsel zenginliklere ev sahipliği yapıyor. Her gün yeni bir şeyler keşfetmeye hazır olun. Hashtag İstanbul, hashtag anıtlarıyla, hashtag tarihsel zenginlikler. Gayet güzel yazdı. Örneğin bir tane daha deneyelim. Sabah kahvesi diyelim. Hop, yanlış yazdım. Fakat bu sefer İngilizce oluşturmasını isteyelim. Evet, oluşturdu ama tabii Türk kahvesi gibi algıladı. O yüzden buraya şey yazalım, morning coffee yazalım ve oluştur diyelim. Evet, gayet güzel oluşturdu. Ama bu metni beğenmezseniz hemen şuradaki yeniden üret veya menüdeki yeniden üret seçeneğiyle metnin yeniden üretilmesini sağlayabilirsiniz. Evet. Bunun yanı sıra isterseniz serbest yazım moduna geçip siz üretilmesini istediğiniz metne dair çok daha detaylı bir tarifte bulunabilirsiniz. Örneğin Diyelim bakalım. Ben bir zeytin üreticisiyim ve yeni zeytinlerimi topladım. Satışa hazır hale getirdim. Şu anda web sitemde satıştalar. Bana bunu duyuran kısa bir sosyal medya içeriği metni yaz ve oluştur butonuna tıklıyorum. Bakalım ne sonuç alacağız. Hey zeytin tüketicileri, yeni zeytin sezonu başladı ve bu sezon sizleri topraktan yeni toplanan zeytinlerle buluşturmaktan heyecanlıyız. Ürünlerimizi web sitemizden inceleyebilir ve online olarak sipariş verebilirsiniz. Hemen şimdi sizi tazelikle dolu dünyamıza davet ediyoruz. Fena değil. Bu metni dilerseniz doğrudan içeriğinize ekleyebilirsiniz. Şu an ekledim. Bu özelliklerden biriydi. Diğer özelliğimiz de görsel üreticisi. Bu özelliğe herhangi bir imaj veya galeri tipini seçtikten sonra yükle kısmından ulaşabilirsiniz. Görsel üreticisine ulaştığınızda yine aynı şekilde yapay zeka servis bağladığınız yapay zeka servislerinden birini seçebilir ve sunduğu modellerden birini seçebilirsiniz. Orta kısma da neyle ilgili bir görsel üretmesini istediğinizi yazabilirsiniz. Örneğin zeytin diyelim. Ve oluşturulacak görselin ne tipte olmasını istediğinizi seçebilirsiniz. Örneğin Rönesans resmi stilinde olsun diyelim ve oluştur diyelim. Bakalım nasıl bir görsel oluşturacak. Evet. Görseli oluşturdu ve bunu çok rahatlıkla ekle diyerek içeriğinize ekleyebilirsiniz. Üçüncü özelliğimiz de hashtag üreticisi, etiket üreticisi. Bunun için yeni bir yorum ekleyelim. Yorum ekledikten sonra da etiket yöneticisine tıklayalım ve üretilmişler sekmesine geçelim. Yine en alttaki kısımda servis sağlayıcınızı seçebilirsiniz. Yine TextCortex'i seçelim ve konumuzu yazalım. Zeytin. Zeytin ile ilgili bize 10 tane etiket üretmesini ve bunları Türkçe olarak üretmesini söyleyelim. Oluştur diyelim.
Hashtag zeytin, hashtag zeytinyağı, hashtag zeytin cimşimi, hashtag zeytin lezzeti gibi devam ediyor. Ve kolayca bu hashtagleri yorumunuza ekleyebilirsiniz. Şu anda aslında ben çok uzatarak anlattım ama çok pratik bir şekilde bir içeriğimizi tamamıyla yapay zeka asistanından faydalanarak oluşturmuş olduk. Bundan sonra tek yapmamız gereken şey kanallarımızı seçmek ve ardından da yayınla butonuna basıp bu içeriğin takviminde oluşturulup yayınlanmaya bırakmak. Dördüncü özelliğimiz de yapay zeka içerik üreticisi. Bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. Takviminizde bir gün seçin, o günden başlamak üzere ve daha sonrasında yeni içerik yarat menüsünden yapay zeka içerik üreticisini seçin. İlk adımda sizden metin seçeneklerinizi belirlemenizi istiyor. Metin seçenekleri gibi işte metni üretecek olan servis sağlayıcısı, modeli, yazım dili, uzunluk, orta diyelim, hashtagleri ilk yoruma ekle, çıktı dili Türkçe diyelim. Görsel sağlayıcısı. Burada bağladığınız görsel sağlayıcılarından, yapay zeka servislerinden birini de seçebilirsiniz ya da hali hazırdaki ücretsiz servislerden birini de seçebilirsiniz. Ben şu an Lexia'yı seçiyorum ve sonraki adıma geçmek için sonraki adım diyorum. Sonraki adımda 15 tane konu başlığı oluşturabilirsiniz. Bu konu başlıklarını kendiniz tek tek de yazabilirsiniz. Veya bir web sitenizin sayfası varsa, bu bir blog yazısı olabilir, bir ürün sayfası olabilir. O web sitesi adreslerini buraya konu olarak verebilirsiniz. Veya en altta size konu fikirleri, konu önermesini isteyebilirsiniz. Örneğin yemek ipuçları diyelim. Yemek yapma ipuçları diyelim. Hedef kitle olarak da bekar anneler diyelim. Ve bize 3 konu önermesini isteyelim. Oluştur diyorum. Bakalım bize 3 konu önerecek. Bize şu anda 3 konu önerdi. Yemek yapmak için gerekli malzemelerin önemli olduğunu unutmayın. Elinizde olan malzemeler ile çok farklı tarifler yaratın. Yemek yaparken zamanınızı verimli kullanarak keyifli zamanlar geçin gibi 3 konu önerdi.
Şimdi bir sonraki adımı geçerek bu konularla alakalı bize içerik oluşturmasını isteyelim. Her bir konu için bir içerik oluşturacak. Gördüğünüz gibi ilk içeriği oluşturdu. Yemek yaparken malzemelerin önemini unutmayın. Yemek yaparken önemli olan malzemelerdir. Kaliteli malzemeler kullanılarak sağlıklı ve lezzetli yemekler yapabilirsiniz diye devam ediyor. Ve hashtagleri de ilk yorum olarak ekledi. Gördüğünüz gibi 3 içeriği de oluşturdu. Dilerseniz bu metinlerde son bir düzeltme yapmak isterseniz başlığa tıklayıp oradaki düzeltmenizi yapabilirsiniz. Veya aynı şekilde metinin içerisine tıklayıp oradaki düzeltmenizi yapabilirsiniz. Veya hashtaglerden istemediğinizi üzerine tıklayıp silip değiştirebilirsiniz. Veya bu içeriği tamamıyla beğenmediyseniz şuradaki yeniden üret butonuna tıklayarak yeniden üretilmesini sağlayabilirsiniz. Bakalım. Evet, yeniden üretti. Eğer bu içeriklerden birini beğenmediyseniz sil deyip listenizden çıkarabilirsiniz. Ve daha sonra her şey tamam olduğunda bu içeriklerin tarihlerini kontrol edebilirsiniz. Örneğin bu içeriği ayın 10'una, pazartesi, diğer içeriği ayın 13'üne yani perşembe ve son içeriği de ayın 16'sına pazar gününe göre ayarlamış. İsterseniz bunları taslak olarak oluşmasını da sağlayabilirsiniz ya da hepsini takvimlendi olarak işaretle deyip yayınlamaya hazır hale getirebilirsiniz. Bir sonraki aşamaya geçtiğinizde ise buradan bu içeriklerin hangi kanallara paylaşılmasını istediğinizi tek tek veya gruplarınızdan seçebilirsiniz. Bu içeriklere dilerseniz bir kişi etiketleyebilirsiniz ve bir lokasyon etiketleyebilirsiniz. Örneğin İstanbul diyelim. İstanbul. Evet, İstanbul, Türkiye'yi ekleyelim. Veya daha detaylı ayarlar yapmak isterseniz de gelişmiş ayarlardaki seçenekleri kullanarak içeriğinizin nasıl yayınlanacağına dair ayarları belirleyebilirsiniz. Şu anda her şey hazır. Tek yapmamız gereken son aşamaya geçmek için sonraki butonuna tıklamak. Ve şu anda RADAAR bu yapay zeka ile oluşturduğunuz içerikleri takviminize oluşturuyor ve seçtiğiniz kanallarda seçtiğiniz günler için seçtiğiniz ayarlarla yayına hazır hale getiriyor. Şu anda tüm işlemler bitti. Bittiye tıklıyorum ve gördüğünüz gibi içeriklerim arka tarafta takvimin üzerinde seçtiğim kanallar için oluşturuldu.
Ve takvimlendi. Yani vakti geldiğinde paylaşılacak demek. Ben şu an çok uzun anlattım ama aslında kullandığınızda birkaç dakika içerisinde tüm ayın içeriklerini oluşturabildiğinizi göreceksiniz. Ve son özelliği, yapay zeka asistanının son özelliği içerik üreticisi, post üreticisi. Bunun için de yardımcı araçlara gidebilirsiniz. Yayınlama altındaki yardımcı araçlara ve buradan da içerik üreticisine geçebilirsiniz ve yine metin sağlayıcınızı seçebilirsiniz. Gene Text Cortex'i seçelim ve yine imaj sağlayıcınızı seçebilirsiniz. Bu sefer de OpenAI'yi seçelim ve konunuzu yazabilirsiniz. Örneğin İzmir diyelim. Yazım dili arkadaşça, metin uzunluğu orta, hashtagleri bu sefer dahil etmesin ve çıktı Türkçe olsun. Oluştur diyelim. Şimdi bize 6'şer tane imaj, başlık ve metin alternatifi oluşturacak ve siz bunlardan kombinasyon yaparak içeriğinizi son haline getirebilirsiniz. Evet, şu anda oluşturdu. Bakalım. Evet, 6 tane imaj oluşturdu. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Şunu seçelim. 6 tane başlık oluşturdu. İzmir'de keşfedilmeyi bekleyen sırlar. İzmir'de güzel bir gün ve 6 tane de metin oluşturdu. İzmir'in kültürü, tarihi ve doğasıyla her yıl çok sayıda ziyaretçi çekiyor. Birkaç gün içinde burada geçirilen zaman unutulmaz anılar oluşturuluyor. Hashtag İzmir en büyük bahçe, hashtag kültür merkezi. Bunlardan birini seçtikten ve kombininizi oluşturduktan sonra yayınla deyip dilerseniz bunu hemen kanallarınızı seçip paylaşabilir veya daha sonra paylaşılmak üzere içerik havuzunuza kaydedebilirsiniz.
Evet, böylece yapay zeka asistanı ile ilgili tüm detayları incelemiş olduk. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu özellikten faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.